Merhaba sanatseverler. Finike e, Suluboya Resim Festivali'nin ikinci günündeyiz. Sizlerle yine Ahmet Korkmaz arkadaşımız röportajlarına devam edecek. İyi günler diliyorum, iyi seyirler.
Hocam sizi kısaca tanıyabilir miyim?
Emirhan Murat Ergül, bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. Ee, eğitimimi Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde tamamladım. İşte senelerce e, tekstil sektöründe çalıştım. Daha sonra da bir dokuz yıllık bir öğretmenlik dönemi geçirdim. Ee, otuz seneyi tamamlayıp yeni emekli oldum. Sulu boya çalışıyordum ama şimdi daha da arttırdım emekli olduktan sonra. Daha profesyonelce bakmaya başladım. Böyle etkinlikler oldu, geldik.
Evet, çok
Ee, bir araya gelme fırsatı bulduk. İnsanlara e, sulu boyanın güzelliklerini anlatmak istiyoruz aslında bu etkinliklerde. Yani biraz sulu boyaya değer katmaya çalışıyoruz ülkemizde. Zaten çok değerli bir e, resim dalı aslında. E, Türkiye'de de bu bilinsin, sevilsin, istensin, yapılsın istiyoruz. İnsanları hem kültürel anlamda hem de e, bir hobi edinerek kendilerini terapi yapabilecekleri bir yol göstermek de aslında bunları yaparken insanlara kazandırdığımız diye düşünüyorum. Ee, geldiğimiz bu bölgeye de e, büyük bir tanıtım olmuş olduğunu düşünüyoruz.
Evet, çok önemli.
Ee, inşallah bundan sonraki senelerde de burada değişik etkinlikler yapılacak. Biz de içinde olmaktan mutluluk duyacağız.
Hocam e, dünyada sulu boya çok yaygın ama ülkemizde henüz daha yeni tanınıyor gibi bir his var.
Evet. Bizde genel olarak sanat e, yani yüz yıllık bir mazisi var.
Çok genç değil mi sanat işi?
E, çok genç, genç hatta yani ge-, e, bu konuda oldukça geri kalmış durumdayız. E, emekliyoruz hatta ama dünyadaki her şeye çok çabuk ulaşabiliyorsunuz.
Emekliyoruz.
E, bilinçli insanlar bunları bir şekilde hani yeniden e, Amerika'yı keşfetmenin anlamı yok. E, kaldığımız e, yerden çok daha hızlı bir şekilde kendimizi ilerletebiliriz sanat konusunda. E, böyle düşünüyorum. Yani e, yeter ki isteyelim.
Evet. Evet.
Yeter ki yani insanları daha huzura da teşvik eden bir konu bu. E, daha barışçıl bir olay.
Evet, evet.
E, birleştirici yönü çok fazla.
Birleştirici yönü daha çok fazla.
Bakın burada ne bir argüman yaşamıyoruz.
Evet.
Devamlı herkes güzel sözler birbirine, olumlu düşünceler, pozitif bir bakış açısıyla herkes mutlu aslında.
Evet.
Yani bu bize mutluluk katıyor. Herkes de burada olmaktan sanırım mutlu. Yani bu etkileşim, bu sinerji çok güzel bir şey bizim aramızda, insanlarla, sanatçılarla. Ee, sanatı bir şekilde ciddiye almamız gerekiyor aslında. Çok önemli bir dünyada, yaşantıda çok önemli bir yeri var.
E, bu açıdan da e, inşallah yani böyle etkinliklerin bol bol yapılmasını dilerim.
Evet. İnşallah. Biz de Antalya Güzel Sanatlar Derneği, Antalya'da kendi yerimiz.
Evet.
Biz de bir takım e, faaliyetler içindeyiz ama e, Antalya turizm kenti ama sanatta tam bir üst seviyeye yakalayamadık. İşte bunun için biz e, dernek olarak mücadele ediyoruz ama bu konuda işte yerel yönetimlerin, sivil toplumun bu konuda e, destek vermesini istiyoruz ama biz yılmıyoruz, çalışıyoruz ama böyle güzel etkinliği bir Antalya'da yapalım diye düşünüyoruz.
Evet. Valla biz de elimizden gelen desteği muhakkak sizin için gösteririz. Öyle bir durumda size yapacağınız bir etkinlikte gelip size haydi haydi rahatlıkla yardımcı olacağımızı düşünüyorum. Özellikle de genç arkadaşlarımızın bu konulara daha fazla ilgi göstermesi bir sonraki kuşağın daha sanata yatkın, daha çok içten e, bir şekilde yaklaşmasını sağlayacaktır. E, Türkiye'miz zaten güzel ama sanatsız.
Evet, sanat
Sanatsız olduğu için de e, yarım kalıyor.
yarım kalıyor.
E, estetik anlayışı, görüşümüz çok az bu,
Evet.
Al.
bu açıdan baktığınızda. Yani yapılaşmaları görüyorsunuz ya da çok güzel ülkemizi ne hale getirdiğimizi görüyorsunuz.
Evet.
Yanlış kararlarla, hiç estetiği içinden çıkartarak tamamen e, maddi kaygılar doğrultusunda verilen kararlarla e, yaşanmaz bir hale geldi zaten Türkiye. E, buna biraz artık estetik bakış gerekiyor. E, onun için de sanat burada yani tamamen e, ilaç gibi bir e, şey, etki yaratacağını düşünüyorum.
Evet, evet. Yani aşı gibi.
Aşı gibi bir şey.
Evet. Aşıyı aslında biz bulduk ama biz de farkında değil.
Çocuklarımıza, gençlerimize, evet. E, gençlerimize bizim bunu aşılamamız lazım. E, ileriye yönelik onlardan e, umudumuz var. Ve bakın hep yaşı geçkin, işte ununu elemiş, eleğini asmış insanlar buna daha çok ilgi gösteriyor.
Evet. Evet, evet.
Ama biz gençlerin ilgi göstermesini tercih ederiz.
Evet. Evet.
Tabii ki herkes ilgi göstersin. Ama gençler bir umut, geleceğe bir, bir tohum ekmiş oluruz.
Umut. Tabii tabii. Evet.
Onun için gençleri destekleyecek her türlü olayda da biz her zaman sizlerin yanındayız.
Hocam çok teşekkür ederim. Sizi tanımaktan çok memnun oldum.
Sağ olun. Ben de çok memnun oldum.
Size başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Hocam sizi kısaca tanıyıp bir de tanıyabilir miyim?
Ben Firdevs Posacık, Aydın'dan geliyorum. Ee, Finikiye'de böyle bir etkinlik olması çok güzel. Yani uluslararası çok büyük tanıtım olur, turizme açılış olur. Ve bütün dünyadan gelen arkadaşlarımız da var değişik ülkelerden.
Evet.
Onlarla birlikte çalışmak benim için ayrı bir keyif ama buradaki halk için de özellikle çocuklar için çok güzel, çok güzel.
Evet. Kaç yıldır sulu boyayla uğraşıyoruz hocam?
Ben aşağı yukarı yirmi yıldır sulu boyayla uğraşıyorum. Yani benim dalım daha çok yağlı boyaydı. Ama bundan sonra sulu boyaya geçtim. İşte kayıp bir sanat dalı.
Evet.
Devam ediyor.
Aydın'da bu sanat etkinlikleri sizce yeterli mi? Yaşadığınız kentte.
Aydın'da e, birçok sanat etkinliği yapan arkadaşlarımız var. Özellikle ilçe belediyelerimiz bu konu üzerinde çok eğiliyorlar. Ee, birlikte çalışma ortamları oluşuyor. Sergiler oluyor. Güzel şeyler oluyor yani Aydın'da. Çok faal bir <laughs> ilimiz var.
Evet. E, bizi zaman ayırdığınız için Antalya Güzel Sanatlar Derneği olarak sizlere çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun. E, size başarılar dilerim.
Hazırım.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz? Neden buradasınız? Onu öğrenebilir miyiz?
Ben Özden Ülken, Antalya'dan geliyorum. Ee, fizyoterapistim ama resim de yapıyorum.
Bu test.
Sanata çok meraklıyım. Suluboya festivallerini yıllardan beri takip ediyorum. Ee, burada olmaktan mutluyum. Yerli ve yabancı sanatçılarımız burada. Çoğunla, çoğunla bir dostluk oluşturduk yıllar içerisinde. Ee, seneye yine burada düşünüyoruz. Finike'ye hepinizi bekliyoruz. Siz sanatla kalın, sanatın içinde kalın. Teşekkürler.
Ee, biz de size çok teşekkür ederiz Özden Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.